Ben gördüm biliyor musunuz başkomiserim?
Neyi gördün?
Hani muayenehanede doktor bahsetmişti ya, öldüğünü sandığınız birini karşınızda görseniz ne hissedersiniz diye.
Evet.
Ayşe'yi gördüm.
Son kez soruyorum. Mahir'i isteyerek mi öldürdün?
Ne yaptın Selim? Silahsız bir adamı mı vurdun?
Hala devam ediyor mu kabusların?
Yok yani. Azaldılar. Galiba kabullenmeye başladım.
Başka çaremiz var mı Selim?
Yok. Ama bazen onu çok özlüyorum.
Ben de. Ben de özlüyorum. Olay yeri hala Kerim'in evinde mi?
Evet.
İyi, Murat'a söyle adamın arabasını incelemeye alsınlar. Bir baksınlar bakalım çarpma izi ya da vurup falan var mı?
Tamam, neden?
Kerim doktora Elif'in arabasına çarptığını söylemiş. Emin olmak istiyorum.
Murat bir dakika bakar mısın?
Ne oldu Yasemin?
Bu araba gerçekten kaza yapmış.
Boya kalıntısı çarpan araca ait olabilir. Hemen örnek alalım.
Baş üstüne.
Bilişimdeki çocuklar Kerim'in telefonunu takip etmişler ama sinyal alınamıyormuş.
Parçalamış ya da suya atmıştır.
Ama en son kiminle konuştuğunu bulmuşlar.
Elif'le mi?
Ne Elif'i başkomiserim ya? Hizmetçiyle konuşmuş.
Kadın mı aramış?
Aynen. Ve aradığında bizim çocuklar evde çalışıyorlarmış.
Polisin geldiğini söyleyince adam çoktan kaçmış bile olabilir. Hemen kadını merkeze alalım.
Hallettim, çocuklar ilgileniyor.
Başkomiserim, Kerim'in aracında gerçekten de çarpma izi var.
Burada mı araç?
Evet, garajı çektik.
Hadi gidip bakalım şuna.
Arkadan çarpmışlar. Her kimse belli ki hızını alamamış.
Ne diyorsunuz başkomiserim? Adam haklı olabilir mi? Gerçekten Elif çarpmış olabilir mi?
Öyleyse onu da bulacağız Selim. Önce şu Elif'le konuşalım.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Sağ olun başkomiserim.
İçeride mi?
Evet, az önce kendi arabasıyla geldi başkomiserim.
Kendi arabasıyla mı? Karakola gitmemiş mi?
Gitmiş başkomiserim ama arabasını orada bırakmak istememiş. Silivri'deki arkadaşlardan birisi yanına binmiş. Ekip odası da eşlik etmiş bunlara.
Görüyor musun şunu? Olay yerine haber verin, incelesinler şu aracı.
Baş üstüne başkomiserim.
Elif Aydemir, otuz dört yaşında, Kerim Tanoğlu'nun eski nişanlısı.
Ben gerçekten çok korkuyorum. Hayatımda onun kadar garip bir adam tanımadım.
Bu yüzden mi Sinem Hanım'a gidiyordunuz?
Ben... Ben çaresizdim. Ne yapsam sorun oluyordu. Ayrılmak bile bize çözüm getirmedi. Ben de Sinem Hanım'ın bana yardımcı olabileceğini düşündüm.
Sinem Hanım sizin de davranışlarınızda bir gariplik olduğunu söyledi bana.
Normal değil mi? Bundan bahsettiğine göre Kerim'in sanrılarından da bahsetmiştir size.
Bahsetti tabii.
O zaman beni anlamanız lazım. Delirmek üzereydim. Korkudan ne yapacağımı şaşırdım. Markete bile rahat rahat gidemiyordum. Ve ben de çareyi yazlığa kaçmakta buldum.
Tercihim niye zahmet ettiniz?
Rica ederim. Kahvenin lafı mı olur?
Kerim Bey'le Elif Hanım. Niye ayrıldılar?
Söyledim ya, sürekli kavga gürültü. E, bir süre sonra insan bıkıyor tabii.
Ya tamam orasını anladım ama bardağı taşıran son bir damla vardır mutlaka değil mi?
Nasıl yani?
Yani ne bileyim işte fazla mı kıskançtı ya da çok ilgiden mi rahatsız olmuştu neydi?
Bütün erkekler böyle değil mi? Yani hayatlarında biri yokken ilgisizlikten şikayet ederler. Biri varken de sıkılırlar. Siz de kız arkadaşınızı öyle yapıyor musunuz? Yani bir kız arkadaşınız varsa tabii.
Şimdi bakın Beren Hanım, bu ciddi bir konu. Lütfen soruma cevap verin.
Olur. Yani veriyorum. Açıkçası Elif'in anlattıklarına bakılırsa... yani Kerim'den ayrılmak için başka bir sebebe gerek yokmuş. Adam resmen hastaymış. Yani yirmi üç yaşında intihara kalkışmış birisiyle sağlıklı bir ilişki kurulabilir mi zaten?
Nasıl ya? Kerim intihara mı kalkışmış?
Evet. Ve Elif gidip o hasta adama aşık olmuş. Ama şans tabii. Yani insan bakınca anlamıyor. Kerim'i görseniz hiç öyle hasta bir adam olacağı aklınızın ucundan bile geçmez.
Elif Hanım da gidiyormuş galiba Sinem Hanım'a. Öyle mi?
Evet. Ama geyik olsun diye. Yani Kerim ona gerçekten bir zarar verir mi diye merak ettiği için gitmişti birkaç kez.
Gelirken kaza mı yaptınız?
Nereden çıktı şimdi bu soru?
Dikkatimi çekti de arabanın önünde çarpma izi var.
Ha o mu?
Yoksa gerçekten Kerim'in arabasına çarptınız mı?
Siz beni neyle suçluyorsunuz anlayamadım. Bakın benim hayatım tehlikede. Deli o adam, anlıyor musunuz? Her gün kapıma dayandığı yetmiyormuş gibi şimdi beni suçluyor. Hem ben ne diye onun arabasına çarpayım? Elime ne geçecek söyler misiniz?
Tamam, sakin olun. Niye sinirleniyorsunuz?
Gerçekten çok korkuyorum.
Tamam, merak etmeyin. Kerim yakalanana kadar biz koruyacağız sizi. Şimdi söyleyin bakalım, nasıl oldu bu kaza?
Ne kazası?
Arabanın önündeki izden bahsediyorum.
Bilmiyorum. Otoparkta olmuş sanırım. Ben de yazlığa giderken fark ettim. E dönünce de tamir ettiririm diye düşündüm.
Ya bir acayip bir kuzenler ya. Yani kızı görseniz nasıl sırnaştı bir yılıştı bana falan, zor kurtardım kendimi.
Elif de normal değil ama bilemiyorum. Kendini bir onun yerine koysana. Eski nişanlının iki cinayetten birden arandığını öğreniyorsun. Üstelik ikisini de sen sandığı için öldürüyor. Zaten korkuyormuş. Böyle bir tepki vermesi normal.
Evet. Hakikaten zor bir durum.
Şu adamın hizmetçisi ne oldu?
Getirmişler merkeze, sorgu için bekliyor.
Tamam, git bir konuş bakalım. Belki Kerim'in nerede olduğunu öğrenebiliriz.
Başla.
Yemin ederim benim bir suçum yok komiserim.
Niye haber vermedin o zaman? Kaçsın diye değil mi?
İnanın aklıma bile gelmedi. Siz gelip evi arayınca telaşlandım birden. Sonuçta patronum. Söylemesem işten kovardı beni.
Ne dedi peki sen söyleyince?
Ne desin? Telaşlanma, merak etme, önemli bir şey yok.
Nerede olduğunu söylemedi mi?
Beni işimden edeceksiniz komiserim.
Hapse girsen daha mı iyi kızım? He? Cinayete yataklıktan hapse gireceksin, haberin olsun.
İnanın bana, Kerim Bey yapmaz öyle şey. Elif Hanım terk edince onun da psikolojisi bozuldu.
Tamam, sen şimdi bunları düşünme bak. Tamam mı? Boş ver, merak etme bunları. Sen sadece bana cevap ver. Nerede olduğunu biliyor musun?
Yazlık evde olabilir.
Ne demek olabilir?
Yani orada galiba.
Tamam, nerede bu yazlık ev?
Polonezköy'de.
Temiz. İkiniz aşağıya bakın. Yaşar sen de oraya bak.
Başkomiserim.
Kimliğini bulamadınız mı?
Hayır başkomiserim, belki parmak izinden çıkar.
Bıçaklanmış değil mi?
Öyle görünüyor.
Evde ne kadar kesici alet varsa toplayın.
Baş üstüne.
Komşuların ifadesinden bir şey çıktı mı?
Evet. Birileri Kerim'i sabah evden koşarak çıkarken görmüş.
Bu sabah mı?
Evet. Kadını öldürdükten sonra kaçmış olabilir.
Kesin sonuç otopside çıkar komiserim ama bana kalırsa bu ceset iki üç günlük var.
Hava çok sıcak Murat. İlk görünüş bizi yanıltabilir.
O zaman belki kadını daha önce öldürmüştür. Hizmetçiden telefon gelince de çıkıp kaçmıştır.
Olabilir. Kimliğini tespit etmek için ne gerekiyorsa yapın. Kerim'in arama emrini bütün ekiplere hatırlat. Ruh sağlığının yerinde olmadığını da ekle. Bulurlarsa hemen bize haber versinler.
Tamam, merak etme, ilgileniyorum.